Evet, hepinize merhaba. Şimdi önümde 4 kase görüyorsunuz ve bu 4 kasenin önünde de ikişer elma, ikişer limon var. Bunları farklı meyvelerle de yapabilirsiniz. Portakal, mandalina veya limon veya başka aklınıza herhangi bir şekilde gelen meyveyle de yapabilirsiniz. Şimdi bakın, 4 kaseyi koydum, önlerine 4 tane meyve koydum. Bu etkinliğin adı ritim uygulama etkinliği. Müzikte S sus demek. Biz de bunu sus işaretini tabakların üzerine elimi bu şekilde koyduğum zaman orada herhangi bir şey yapmıyoruz. Sadece susuyoruz. Yani örnek veriyorum. 1 sus, 2 sus veya sus, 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 sus şeklinde. Eğer tabağın içine bir tane elma koyarsam bu bir alkış demektir. Tabağın içine iki tane elma koyarsam bu iki alkış demektir. Eğer tabağın içine bir limon koyarsam bu yere veya bulunduğunuz ortamda masaya bir kere iki elinizle vurmak demektir. Eğer iki limon koyarsam iki kez vurmak demektir. Evet, şimdi çok kolay bir etkinlik olacak. Yapabileceğinize inanıyorum. Bu yüzden arkadan bir müzik çalacak ve müzik eşliğinde bu uygulamayı yapacağız. Müziği de ben size ayrıca göndereceğim. Bunu kolaylıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Bu etkinliğin adı Ritim Uygulama Etkinliği. Meyvelerle Ritim Etkinliği. Şimdiden kolay gelsin. Hadi bakalım.